Evet değerli misafirlerimiz, ben Mustafa Karkin, Didim Turpa Emlak'tan uzunca bir aradan sonra tekrar beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bugün sizlere Didim Cumhuriyet Mahallesi'nde üç artı bir ayrı mutfak çatı dubleksimizin tanıtımını yapacağım. Bu dubleks dairemiz sıfır iskana alınmıştır. Elektrik, su sayaçları takılmıştır. Didim Çarşı Merkez dediğimiz Merkez Camii'ne, Çarşamba Pazarı'na üç yüz metre, Cumartesi Pazarı Otogar'a üç yüz elli metre. Yürümeyi seviyorsanız tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir mevki. Ayrıca bu dubleksimiz bu bölgenin en uygun dubleksi olduğu için sizlerle bu dubleksi paylaşma ihtiyacı hissettim. Bu dubleksimizin yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle fiyatı dokuz yüz bin, pazarlığı var. İyi seyirler efendim. Evet değerli misafirlerimiz, bugün sizlere bahse konu olan üç artı bir ayrı mutfak sıfır iskanlı dubleksimizin tanıtımını yapacağım. Bulunduğumuz yer, ışıkların olduğu yer Akbük yolu, hemen karşısında Egemed Hastanesi, Çarşamba Pazarı, Merkez Cami üç yüz üç yüz elli metre, şehir merkezine yakınlığı avantaj, otogara yakın. Çevremizi sizle şöyle bir paylaşmak istiyorum. Evet. Binamızı görüyorsunuz. Binamıza gideceğiz birazdan. Binamızın önüne geldik. Binamız görmüş olduğunuz gibi çatı dubleksi üç artı bir ayrı mutfak sıfır iskanlı. Ön cephe oluşu, önünün park oluşu. Parkı göstereyim, yolu göstereyim. Ön cephe oluşu, bakın çatı dubleksimiz ön cephe, teras komple deniz manzaralı. Fiyatı yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle dokuz yüz bin pazarlığı var diyor müteahhitimiz efendim. Bu binamızda üç tane bir artı bir, iki tane iki artı bir olmak üzere toplam beş tane normal daire, bir tane çatı dubleksimiz var efendim. İskanı alınmıştır. Krediye uygun. Evet, görmüş olduğunuz gibi iskanı alındığı için su sayaçlarımız takılmış. Binamıza çıkalım. Tabi temizlik yapılacak. Yeni bitti.
Dediğim gibi bu binamızda iki artı bir açık mutfak, bir artı bir açık mutfak, zemin kat ve bahçe katı bir artı bir açık mutfak mevcuttur. Evet, dubleksimize geldik. Dubleksimizin kapısını açalım. Uzun, geniş, nereden baksanız yedi metre bir koridoru var. Sağdan yukarı çıkmadan önce alt katta iki tane odamız, bir ortak kullanım banyomuz mevcut. Ortak kullanım banyomuz. Uzun bir koridor olması kesinlikle avantaj. Çünkü çoğu dublekslerde görüyoruz. Direkt bir metre koridor, direkt yukarı merdivenle çıkılıyor. Ama bunun uzun bir koridor olması avantaj. Dubleksimizin giriş katında dediğim gibi iki tane ortak, düzeltiyorum, iki tane yatak odası, bir tane ortak kullanım banyosu mevcut. Önü park. Ön cephe sıfır iskanlı. Cumartesi pazarına, otogara yakın. Merkez Çarşı, Merkez Cami, Çarşamba pazarına dediğim gibi üç yüz üç yüz elli metre. Şimdi yukarı çıkalım. Uzunca bir aradan sonra tekrar beraberiz. Lütfen bana destek için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bugünden sonra sık sık video yayınlayacağım. O videoları görmenizi tavsiye ediyorum. Bana desteğinizi lütfen esirgemeyin. Abone olmanızı istiyorum. İşin doğrusu. <laughs> Evet, üst kata çıktığımızda çıkışımızı gördük. Üst katta geniş bir veranda, hol. Solda bir yatak odamız. Ayrıca bu yatak odasının da genişliği gayet iyi. Neyi, nereye koyacağım derdimiz yok. Bu yatak odasının küçük bir neyi var? Küçük teras diyelim. Balkon olarak büyük ama küçük teras. Bu bir odamız. Odamızdan çıktık. Çıkışımızı gördük. Ortak kullanım banyomuzu şöyle bir bakalım. Bu banyomuzda havalandırma penceresi olması o da bir avantaj. Çoğu dublekslerde yok.
Bu yatak odasını görmüştük. İkinci odamızı görüyoruz. İkinci odamız da bakın terasa çıkıyor. Ayrı mutfağımızdan da terasa çıkışımız var. Şimdi bu odayı sizlerle ben paylaşayım. Teras ön cephe dediğimiz gibi ön cephe. Ön cephe olması avantaj tabii ki. Teras terasa bakmıyor. Terasımız büyük, kullanışlı. Mutfaktan da ayrıca terasa çıkışımız mevcut. Ayrı mutfak. Çoğu bayanlar ayrı mutfağı tercih ediyorlar. Yemek yaptım, koku oldu, soğan kokusu vesaire ama ayrı mutfak oluşu avantaj. Ayrıca çatı dublekslerinde hayat terasta geçtiği için terasta oturduğunuz zaman mutfakta pişiriyorsunuz, terasta oturup keyfini çıkarıyorsunuz. Mutfak aşağıda olmuş olsaydı inçik yapılacaktı. Sıkıntı, zahmet olacaktı. Hayat terasta geçiyor. Evet, önümüz açık. Önümüz yol. Önümüzde başka bir bina yok. Yaz kış oturabileceğiniz bir mevki. Fiyatı dokuz yüz bin lira. Pazarlığı var, sıfır iskanlı efendim. Bu dubleksimiz bu bölgenin en uygun dubleksi olduğu için sizlerle paylaşımda bulunuyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Ben Mustafa Karkin, Didim Turpa Emlak'tan. Evet değerli misafirlerim, ben Mustafa Karkin. Bugün de sizlere Didim Cumhuriyet Mahallesi'nde üç artı bir ayrı mutfak sıfır iskanlı çatı dubleksimizin tanıtımını yaptım. Bu dubleksimiz dokuz yüz bin lira, pazarlığı var. Önü açık, debi derya deniz manzarası. Ee, ayrı mutfak oluşu çok avantajlı. Çarşı merkeze, Çarşamba pazarına, Merkez Camii'ne üç yüz metre, Cumartesi pazarı, otogar üç yüz elli metre. Tüm ihtiyaçlarınızı net söylüyorum, samimi söylüyorum. Yürüyerek giderebileceğiniz bir bölge. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bana desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun efendim. Hoşça kalın.